Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde çek ve çekin unsurlarını göreceğiz. Çek denildiğinde keşideci, lehdar ve muhatap arasında üçlü bir ödeme emri esasına dayanan ilişki akla gelir. Burada keşideci çekin düzenleyenidir. Muhatap çeki ödeyecek olan bankadır. Bu arada unutmamak lazım. Çekte muhatap mutlaka banka olmak zorundadır. Ayrıyeten bir de lehdar var. Lehdar çekin alacaklısı. Burada keşideci lehdara bir çek düzenler verir ve bu çeki muhatap nezdindeki hesabından karşılaması için muhataba bir emir verir. Doğal olarak burada çek üçlü ilişkiye dayanan ödeme emri esasına göre koordine edilmiş bir ödeme aracıdır. Öte taraftan arkadaşlar çekin zorunlu unsurlarına gelecek olursak, çekte çek kelimesi mutlaka bulunacak. Çek hangi dilden düzenlenmişse o dilden çek kelimesi olacak. Bu arada çekte belirli bir bedelin belirli bir bedelin kayıtsız, şartsız ödenmesi yer alacak. Arkadaşlar çek şarta bağlanamaz. Çeki şarta bağlayan kayıtlar çeki geçersiz kılar. Bunun yanı sıra çekte mutlaka bir para bedeli olmak durumundadır. Çekte para bedeli yazıyla ve rakamla yazıldığı takdirde, bu bedeller arasında miktar farkı olduğu takdirde yazıyla yazılan esas alınır. Birden fazla yazıyla yazılmış farklı bedeller varsa bunlardan düşük olanı esas alınır. Ayrıyeten muhatabın ticaret ünvanı çekte yer almak durumundadır. Muhatap çekte bir banka olacağından dolayı muhatabın ticaret ünvanı mutlaka çekte zorunlu unsurlar arasında yer alır. Ayrıyeten çekte düzenleme tarihi ve düzenleyenin imzası olmak durumundadır. Ayrıyeten arkadaşlar şunu bilmekte fayda var. Dikkat ederseniz bono ve poliçelerin zorunlu unsurlarında lehtarın adının soyadının olması gerektiğini vurguladık. Ancak çekte lehtarın adı soyadı zorunlu unsurlar arasında yer almaz. Bunun nedeni çek, bono ve poliçeden farklı olarak hamiline yazılı düzenlenebilir. Çekte lehtarın adı soyadı yer almıyorsa çek hamiline düzenlenmiş demektir. Ayrıyeten çekte seri numarası yer almak durumundadır. Bankalar tarafından bastırılan çek defterinde seri numarasının olması zorunlu hususlar arasında. Ayrıyeten kare kod. Çekte kare kod bulunmak zorundadır. Kare kod şuna yarar. Alacaklının çekte adı geçen borçlu, cirantalar ya da muhatap hakkında gerekli bilgilere ulaşmasını sağlayacak bir düzenlemedir arkadaşlar. Ayrıyeten çekte alternatif zorunlu hususlar vardır. Alternatif zorunlu unsurlardan ilki alternatif zorunlu unsurlar diyelim arkadaşlar. Alternatif zorunlu unsurlardan ilki ödeme yeri. Çekte ödeme yeri gösterilmelidir. Eğer çekte ödeme yeri yazmıyorsa muhatabın adının soyadının yanındaki yer ödeme yeri kabul edilir. Orada da herhangi bir ibare yoksa çek geçersiz olur. Bir diğeri düzenleme yeri. Arkadaşlar çekte düzenleme yeri dediğimizde düzenleme yeri mutlaka yer alacak. Eğer düzenleme yeri yazmıyorsa düzenleyenin adının soyadının yanındaki yer düzenleme yeri kabul edilir. Bunun dışında çekte ayrıyeten bir de yazılmamış sayılan kayıtlar vardır. Yazılmamış sayılan kayıtlar vardır. Arkadaşlar çekte yazılmamış sayılan kayıtlardan ilki vadedir. Unutmayalım, çekte vade yoktur. Çek nakit ödeme aracıdır. Çekte vade olmaz. Ya da başka bir deyişle şöyle diyebiliriz. Çekte tek tip vade vardır. O da görüldüğünde vadelidir. Bundan dolayı çeke vade kaydı yazılmış bile olsa çek geçerliliğini korur ancak vade kaydı yazılmamış sayılır. Bu arada kabul beyanı. Arkadaşlar Çek, çekin muhatabı banka olduğundan dolayı bankada e, keşidecinin bir hesabı olduğundan dolayı muhatabın çeki kabul etmesi gibi bir prosedür yoktur. Bundan dolayı çek de kabul olmaz. Çekin üzerine muhatap bankanın çeki kabul ettiğine dair kayıt varsa bile çek geçerliliğini korur, ancak bu kayıt yazılmamış sayılır. Bir diğer nokta faiz. Arkadaşlar çek nakit ödeme aracı olması neticesinde çekte faizin olması söz konusu değildir. Ayrıyeten sorumsuzluk kaydı. Arkadaşlar çekte çekin ödenmemesinden dolayı sorumlu olunmayacağına dair kayıtlar yazılsa bile bu kayıt kural olarak yazılmamış sayılır. Ayrıyeten bir de çekte yasak kayıtlar vardır. Yasak kayıt dediğimizde çeki geçersiz kılan kayıtlardır. Arkadaşlar bunlardan ilki çekin soyutluğunu zedeleyen, soyutluğu zedeleyen kayıtlar yasaktır. Ayrıyeten, ayrıyeten çeki şarta bağlayan kayıtlar yasaktır. Şarta bağlayan kayıtlar yasaktır. Bunlar çeki geçersiz kılar. Öte taraftan şimdi geliyoruz çeklerin devrine. Biraz önce de belirttiğimiz gibi çekler nama, emre ve hamiline yazılı olarak düzenlenebilir demiştik. Çekin düzenlenme şekline göre devri gerçekleşir. Şimdi ilk olarak arkadaşlar nama yazılı çekin devri bir temlik sözleşmesi artı çekin teslimi ile olur. Temlik sözleşmesi artı çekin teslimi ile olur. Ayrıyeten emre yazılı çeklerin devri ciro artı çekin teslimi ile olur. Bu arada poliçede anlattığımız ciroyu burada kıyasen uygulayabiliriz. Ayrıyeten hamiline yazılı çekin devri sadece Zilyetliğin nakliyle olur. Yani çekin teslimiyle gider. Arkadaşlar hamiline yazılı çekin ciro edilmesi gerekmiyor. Ancak şunu bilmekte fayda var. Hamiline yazılı çek ciro edildiği zaman o ciro geçerli bir cirodur. Normal bir cironun hükümlerini doğurur. Çekte herhangi bir anormallik ya da aksilik yaratmaz. Fakat hamiline yazılı çeki ciro eden kişi kendisini müracaat borçlusu haline sokmuş olur. Yani hamiline yazılı çeki ciro eden kişi muhatap banka tarafından ödeme yapılmadığı takdirde söz konusu alacaklının başvuracağı müracaat borçları arasına kendisini koymuş olur. Öte taraftan çekte aval var mıdır? Vardır. Aynen poliçede olduğu gibi çekte aval kaydı vardır. Aval dediğimiz gibi arkadaşlar çekin borçlularına üçüncü kişilerin veya çekte adı geçen kişilerin, imzası olan kişilerin ne yapmasıdır? E, kefil olması, teminat vermesidir. Burada dikkat edilmesi gereken husus şudur. Kural olarak çekte aval çekin tamamına yapılabileceği gibi sadece belirli bir kısmına da yapılabilir. Ayrıyeten çekte aval verilmesi muhatap tarafından verilebilir, keşideci tarafından verilebilir, lehtar ve cirantalar tarafından verilebilir. Ya bir kesmemiz lazım. Bir cümleyi çok kötü kullandık. Çok ciddi. E... Evet. Çekte aval olayına gelecek olursak arkadaşlar, kural olarak çekte aval dediğimizde çekin borçlularının e, borcunu ödememesi halinde bunun ödeneceğinin teminat altına alınmasına yönelik kayda çekte aval adını veriyoruz. Bu arada arkadaşlar çekte kural olarak aval çekin tamamına yapılabileceği gibi sadece bir kısmına da yapılabilir. Kural olarak aval çekin üzerine kime aval verildiği yazılacak şekilde yapılır. Aval veren kişi, aval verdiği kişi borcu ödemediği takdirde o borçtan sorumlu olur. Bu arada aval veren kişi kime aval verdiğini göstermez ise, aval kaydında belirtmez ise doğrudan keşideciye aval vermiş sayılır. Bu arada muhatap bankanın vermiş olduğu aval geçersizdir arkadaşlar. Öte taraftan şimdi çekte ödeme ibrazına gelelim. Arkadaşlar bir çekin ödemek için ibrazı kural olarak çek hesabının bulunduğu banka şubesine yapılır.
Çek hesabının bulunduğu banka şubesi dışında bankanın diğer şubelerine ibraz edilmesi yine mümkündür. Ancak bu durumda hesabın bulunduğu şube dışındaki şubelere ibraz edilmesi halinde ilgili şube çekin karşılığının olup olmadığını araştırmak durumundadır. Öte taraftan kural olarak çeklerde farklı ibraz süreleri vardır. Şimdi bunun üzerinde duralım. Çeklerde farklı bir takım ibraz süreleri vardır. İlk olarak arkadaşlar ödeme yeri ve keşide yeri aynı il olan çeklerde ibraz süresi düzenleme tarihinden itibaren on gündür. İkinci olarak ödeme yeri ve keşide yeri farklı il sınırlarında olan çeklerde ibraz süresi bir aydır. Ayrıyeten ödeme yeri ve keşide yeri aynı kıtada fakat farklı ülkede ise ibraz süresi düzenleme tarihinden itibaren yine bir aydır. Dördüncü olarak ödeme yeri ve keşide yeri farklı kıta, farklı ülke ise ibraz süresi düzenleme tarihinden itibaren üç ay olarak karşımıza çıkar. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir husus, Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler farklı kıtalarda olsa dahi bu ülkelerde düzenlenen ve ödenecek olan çeklerde ibraz süresi bir ay olarak karşımıza çıkar. Öte taraftan arkadaşlar, peki hamil çeki süresi içerisinde ibraz etmezse ne olur? İlk olarak Keşideci çekin ödenmesinden cayabilir. Bu durumda banka çeki ödemez. İkinci olarak keşideci çekin ödenmesinden caymasa bile muhatap banka ibraz süresi geçtikten sonra çeki ödeyip ödememekte serbesttir. Üçüncü olarak çek eğer teyitli bir çekse ibraz süresi geçirildiği takdirde çekin üzerindeki teyit kalkar. Ayrıyeten süresi içerisinde çek ibraz edilmediği takdirde hamil müracaat borçlularına başvuru hakkını kaybeder. Yine süresi içerisinde çek ibraz edilmediği takdirde hamil o çek için karşılıksız işlemi yaptıramaz. İbraz süresinin geçmesi neticesinde bu şekilde bir durum açığa çıkar. Öte taraftan arkadaşlar, çekin ödenmemesi halinde, yani süresi içerisinde ibraz edilen bir çekin ödenmemesi halinde nasıl bir yol izlenir? Öncelikle ödememen durumunun tespit edilmesi lazım. Yani çekin ödenmediğinin tespit edilmesi lazım. Arkadaşlar, çekin ödenmemesinin tespiti üç yer tarafından yapılabilir. Birincisi, banka tarafından çekin ödenmediği tespit edilebilir. Yani çeki yazdırabiliriz. Ayrıyeten takas odası tarafından takas odası tarafından çekin ödenmediği tespit edilebilir. Bunun yanı sıra noterde çekin ödenmediği ne yapılabilir arkadaşlar? Tespit edilebilir. Çekin ödenmemesinin tespit edilmesi neticesinde söz konusu alacaklı müracaat borçlarına başvuru hakkını kullanabilir. Bu arada şunu unutmayalım. Çekte asıl borçlu yoktur. Çekteki borçluların tamamı müracaat borçlusudur. Muhatap banka çeki kabul etmediği için, kabul etme demeyelim de kabul müessesesi çekte olmadığı için muhatap banka çekin borçlusu değildir. Bu arada diğer borçlular asıl borçlu olmadığı için çekteki bütün borçlular müracaat borçlusudur. Çekte asıl borçlu yoktur. İşte çekin ödenmemesi bu yöntemlerden biriyle tespit edildikten sonra söz konusu alacaklı müracaat borçlarına başvurur. Peki alacaklı müracaat borçlarına başvurduğu takdirde müracaat borçlarından neleri isteyebilir? Öncelikle hamil Cirantadan, cirantadan şunlar ister. Ödenmemiş olan, ödenmemiş olan çek bedeli. Ayrıyeten temerrüt faizi. Bunun dışında ihtar, ihbar ve protesto giderleri, ayrıyeten çek bedelinin binde üçü kadar komisyon ister. Hamile bu ödemeyi yapan ciranta kendi cirantasından neleri ister? Hamile yapmış olduğu ödemeyi ister. Aradaki zaman farkından dolayı temerrüt faizi ister. Bunun dışında ihtar, ihbar ve protesto gideri ister. Ayrıyeten çek bedelinin binde ikisi kadar komisyon ister. Bunları ister. Öte taraftan arkadaşlar, ayrıyeten çekte bir de karşılıksız olayı vardır. Karşılıksız çek dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Bir çek normal ibraz süresi içerisinde muhatap bankaya ödemek için ibraz edilmiş. Ancak çekin banka hesabında kısmen veya tamamen e, çeki ödemeye yetecek paranın olmaması halinde bu çeke karşılıksız çek adını veriyoruz. İşte süresi içerisinde ibraz edildiği takdirde hamil çeki karşılıksız çek işlemine tabi tutmak suretiyle gerekli hukuki takibi başlatabilir. Bu arada burada dikkat edilmesi gereken bir husus var arkadaşlar. İleri tarihli çek dediğimiz bir çek var. Bu şu demek. Aslında burada e, Türk ticaret hayatı çekte vade olmamasına rağmen fiili bir vade yaratıyor. Çekin gerçek düzenlendiği tarih değil de daha ileriki bir tarihi çekin üzerine keşide tarihi olarak yazarak fiili bir vade yaratılıyor. İşte çekin gerçek düzenlendiği tarihten daha sonraki bir tarihi keşide tarihi olarak gösterdiğimiz çeklere ileri tarihli çek adını veriyoruz. Arkadaşlar, ileri tarihli çeklerin özelliği şudur.
Çek ileri tarihli ise çekin karşılığı çıkmadığı takdirde keşide tarihi gelmeden çeke karşılıksızdır işlemi yapılamaz. Tabi bu olay otuz bir Aralık iki bin on yediye kadar uygulanacak. otuz bir Aralık iki bin on yediden sonra e, bu konudaki e, mevzuatta bir takım yeni düzenlemeler olacak. İleri tarihli çek dediğimizde neymiş arkadaşlar? Çekin düzenlendiği tarihten farklı bir tarihi çekin keşide tarihi olarak belirlediğimiz tarih aklımıza gelecek. İleri tarihli çeklerde çekin üzerinde yazan tarihe göre ibraz süreleri dolmadığı takdirde nedir? Karşılıksızdır işlemi yapılamaz. Ayrıyeten e, dikkat edilecek diğer bir husus, çekin karşılıksız çıkması halinde bankanın gayri nakdi kredi kapsamında hamile belirli bir miktar ödeme yapma yükümlülüğü vardır. Çek kısmen veya tamamen karşılıksız çıkarsa banka iki bin on yedi e, rakamlarını veriyorum. Yaprak başı bin dört yüz on T L'ye kadar gerektiğinde ödeme yapmak durumundadır arkadaşlar. Yalnız dikkat edelim, bu bin dört yüz on T L her yılın Ocak ayında Bakanlar Kurulu tarafından yeniden tespit edilen bir rakamdır. Bu söylediğim rakam iki bin on yedi yılı için kullanılan rakamdır. Öte taraftan banka talep edilmesi halinde bu gayri nakdi kredi sözleşmesi kapsamında miktarı hamile ödemek durumundadır. Ayrıyeten dikkat edilecek diğer bir husus arkadaşlar, temsilci aracılığıyla çek düzenlenir mi? Hayır. Poliçenin aksine çek bizzat tacir tarafından düzenlenir. Temsilci aracılığıyla çek düzenlenmez. Ee, ayrıyeten arkadaşlar dikkat edilecek diğer bir husus, çekte güveni artırıcı bir takım uygulamalar vardır. Şimdi bunları görelim. Çekte güven artırıcı uygulamalar nelerdir? Çekte güven artırıcı uygulamalardan ilki teyitli çek. Teyitli çek dediğimiz olay şudur arkadaşlar. Çekin üzerinde yazan miktarın çekin ödeme gününe kadar bankada hesapta bloke edilerek hesap sahibine kullandırılmamasına teyitli çek adını veriyoruz. Ayrıyeten çekin vizesi dediğimizde Bir çekin karşılığının olup olmadığının bankadan sorgulanma, sorgulatılmasına çekin vizesi adı verilir. Ayrıyeten banka çeki var. Banka çeki şudur. Muhatap bankanın bizzat kendisinin çek düzenlemesine banka çeki adını veriyoruz. Ayrıyeten garantili çek var arkadaşlar. Garantili çek var. Garantili çek dediğimizde şudur. Bir çek hesabı çek karşılıksız çıksa dahi banka çekin tamamını ödüyorsa bu tür çeklere garantili çek adı verilir. Yani gayrinakdi kredi miktarı falan bunların dışında çekin karşılığının olmaması halinde banka çekin tamamını doğrudan ödüyor. Çeki karşılıksız düşürmüyor ise buna e, ne diyoruz arkadaşlar? E, garantili çek adını veriyoruz. Ayrıyeten çizgili çek vardır arkadaşlar. Çizgili çek vardır. Çizgili çek dediğimiz ise çekin üzerine çizgi çekmek suretiyle bazı kayıtların düşüldüğü çeklerdir. Bu iki şekilde olur. Birincisi genel çizgili çek, ikincisi özel çizgili çek. Genel çizgili çekte çekin üzerine birbirine paralel iki çizgi çekiyoruz ve içerisini boş bırakıyoruz veya sadece banka yazıyoruz. Genel çizgili çekin özelliği şudur. Genel çizgili çeki alan banka bu çekin bedelini ya bir banka şubesine, kendisindeki bir şubeye ya da bir e, müşterisine öder. Bir de özel çizgili çek var. Özel çizgili çekte ise birbirine paralel iki çizgi çekip çizginin içerisine doğrudan bir bankanın adını veya şube yazıyoruz. Mesela Akbank gibi. Bu durumda da söz konusu muhatap banka özel çizgili çekte çizginin içerisindeki yazan bankaya ya da o bankanın bir müşterisi dışındaki kişiye ödeme yapar. Müşterisi olan kişiye ödeme yapar. Bunun dışındaki kişilere ödeme yapmaz. Öte taraftan arkadaşlar çekte zaman aşımına gelecek olursak çekte zaman aşımı üç yıldır arkadaşlar. Çekte zaman aşımı üç yıl olarak karşımıza çıkar. Evet, kıymetli evrak hukukunu da tamamlamak suretiyle ticaret hukuku dersinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çalışmalarınızda hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, iyi günler, iyi günler arkadaşlar.